Pek görmek isteyeceğim durumda değil.
Ben yokken bir şeyler olmuş.
Yapacaksın bana. Seni hain. Sonunda yakayı ele verdin.
Demek sendin ha?
Üzgünüm evlat. Ama Ramo daha fazla güçlenmeden yok.
Ne olacak şimdi?
Geçmiş olsun. Eyvallah.
Ferman'la Ali rakip olacak öyle mi?
Aynen öyle. Ali'nin bundan haberi yok.
Hocam düzelir değil mi bu?
Ben deli meli değilim.
Uzun zamana vefa. Her şey.
Bir şeye ulaşabildin mi? Olumlu hiçbir haber yok efendim. Hiçbir birim.
Sen Fikret'e kancayı taktığın gün benim için öldün. Kızımın öldüğü gün de gömüldün.
Kadir.
Aşk depresif.
Böyle tasarım ya da iç mimarlık işleri yapan bir yerden iş teklifi alacaksın.
Ben balca kaçak. Çok başarılı.
Bu dansı bana lütfeder misiniz artık?
Edeyim bari.
Boylu poslu güzel mi güzel iki adet kadın bulacak.
Tamamdır. Hep yarındır bir şey. Hayallerim.
Ama var ya harbi delikanlısına tuttum seni. Bırakmadın kızı. Onun öyle hırçın davrandığına bakma. Yanık sana besbelli.
Pardon, geçmem lazım.
Hey beyefendi nereye?